Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet. İlâ ruhi nebi ve alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve hasset ila ruhil müellifi. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahil fatiril hakim, el kadiril alim, munşi'il alil azim, muhyil balir ramim. Vessalatu ala rasulil kerim, er-raufur rahim, Muhammedin müşerrefi umumen bin amil amin. Hususen binahu kâle teala ve inneke ala hulukin azim ve ridvanu ala alihi ve ashabi ve ezvaci ve ahibbe ile yevme la yenfe'u malun ve la ben illa men atallahu bi kalbin selim. Ama ba'du, buraya kadar okuyalım değil mi? Evet, diyor ki elhamdülillahi ham lillahi, ham Allah'adır. Da yine dedik. Ne demiştik biz? Elhamdülillahi ihbariyetun lafzen inşaiyetun ma'nen. Yani elhamdülillahi yani kullu hamdin minel ezel ilel ebedi min eyyi hamidin kâne lillahi. Kimden yani o ham kimden sadır olmuşsa. Bunu Abdülgafur daha güzel söylüyor. Niye onları hepsini nereden çıkarıyor? Müteallakının zikredilmemesi umum oluyor. Yani bütün hamdler ezelden ebede hepsi Allah'adır. Tamam. Ama biz bunu manaca ne yapıyoruz? İnşa yapacağız. Tamam. Çünkü niye? İnsan bir işe başladığı zaman ne getirir? Hamd getirir. Kullu emrin lem yubde bihamdillahi feve ebteru diye hadis var. Yani demek ki şari bizden, yani bizim hamdi getirmemiz lazım. O zaman elhamdülillah yani ben Allah'a hamd ediyorum. Hamdi ben icat ediyorum. Tamam. O Allah ki el-fatiri. Nedir? Fatır nedir? Yani el-mubdi', el-halik. Fatır ne demek? Yani halik demektir. Yaratan ama yoktan. El-fatiri yani yoktan. Yani ne demek yoktan? Yani önceden onun misli yok, benzeri yok. Yani onun halıkla şey o arasındaki fark bu. Mesela fatır onun bir benzeri yokken yaratması. Tamam. Hatta İbn Abbas'ın orada diyor ki biz fatırın manasını bilmiyorduk. Ondan sonra iki tane Arabinin, hani o Arabiler her zaman onların Arapçaları nedir? Daha fesihtir. O şeyde dağda yaşayanlar var ya. Diyor iki kişiyi gördüm bir kuyun başında tartışıyorlardı. Birisi diyor ki ene fetartuha. Ne demek? Yani onu ilk ben yaptım. İlk demek yani yoktan yani. Yokken ben yaptım demektir. Oradan ondan sonra İbn Abbas diyor ki ben onun manasını onlardan öğrendim. Elhamdülillahi o Allah ki el fatiri, fatırdır. El hakimi, hakimdir. Hakim ne demektir?
Yerli yerince yaratan her şey.
He, her şeyi yerli yerinde yaratan.
Ve da'ale şey fi mevdihi.
Her şeyi yerli yerinde yaratan değil mi? İnsan göz nerede, kulak nerede, burun nerede? Diyor hakim imam müştakun minel hükmü, hükümden müştak olursa o zaman el hakim ala kulli şeyin olur. Yani el hakim demek yani her şey hükmeden.
Evet.
Hükümden müştak olursa. Peki hikmetten ya da hikmetten müştak olursa o zaman hikmet işte el alimu bil eşyai kema hiye aleyhi. Yani bütün eşyalarını bilen, yani hikmetli, mesela bunu burada yaratan, onu burada yaratan, yerli yerinde yaratan.
Evet.
Tamam, el hakim yani her şeyi yerli yerinde yaratan. El kadiri, tamam. El kadiri yani kadirdir. Kudret sahibidir. El alimi
Her şeyi bilen.
he?
Keserul ilm.
Şimdi kadir ne demektir?
Her şeye gücü yeten yani.
İza arada şeyen feyekulehu kun feyekun demesi yeterlidir. Bir şey irade ettiği zaman kun feyekun dediği zaman yani her şeye kudreti yeter. Her şeye gücü yetendir. El alim ne demektir? Ya'lemu bima kâne ve bima yekunu. Olan ve olacak olan bütün her şeyi bilen. Tamam. Olan ve olacak her şeyi bilen. Demek ki fatır ne demektir? Ellezî yehluku şey'e bila mahiyet. Yani önceden onun bir benzeri, misli yokken yaratan.
Yokken yaratandır.
Hakim ne demektir? Yed'u kulle şeyin fi mevdi'ihi.
Yerli yerinde yaratandır.
Yed'u kulle şeyin fi mevdi'ihi. Her şeyi yerli yerinde yaratan. Kadir ne demek? İşte her şeye gücü
Ya'lem bima
Yeter.
yetendir. Bir şeye kun demesi, bir kun demeye bile gerek yok. Biz anlamamız için öyle diyor. Bir şey irade ettiği zaman onu direkt yapar. El-alim ne demektir?
Ya'lem bima.
Yani geçmiş, gelecek her şeyi bilendir. Tamam. Hiçbir şey onun ilminin dışında bir yaprak bile Allah'ın aldı değil mi? Allah bir Kur'an'da diyor bir yaprağın bile düşmesiyle Allah'ın iradesiyle ilminin içinde oluyor.
Arapçası neydi size? Ya'lem bima kana ve bima yekun.
Ve bima yekunu. Olmuş ve olacak her şeyi bilendir. Bunlar sıfat-ı şey ya da bunlar ismi faal mübalağa da olur. El-alim yani çok bilen.
Sigay mübalağa diyorsun.
Munşi'il alil azim. Munşi yani icat eden, mucididir. El mucidi icat eden. El ali el azim. El ali ne demektir?
El arş yani.
Yani el arşi demek. Arşı yaratan. El azim o büyük olan arşın nedir? Halıkıdır, yaratıcısıdır.
Sen münşiden halık diyorsun.
He?
Münşiden halık diyorsun.
Münşi işte icat eden, mucidi. İcat etmiş yani yaratmış aynı şey. El alil azim. El ali buradan murat nedir? Arş demektir.
Arş.
Evet, burada demiş ki el muradu bi el arşu vel kursiyyu. Hem arş hem kursi. El azim büyük. Tabi biz en son o el ali'yi değil ki el arş tuttuk. El ali yani bu üstümüzde olan her şey. Yani dünyanın üstünde olan o yüksek, ali yani yüksekte olan her şeyi ne yapmıştır? Yaratmış. El ali yani bu üzerimizdeki tabaka semavatı, üzerimizdeki o semavat.
Evet. Yaratmıştır.
El ali odur. Yani burada sadece hani Murat diyorlar arş tektir. Arş tektir, onu tutmaya gerek yok. Yani ali yani yüksekte olan. Artık hepsi kursidir, arştır, semadır. Onu icat etmiştir. El azim o ki o üzerimizdeki olan, o yeryüzündeki olan o sema ki nedir? El azimi büyüktür. Tamam, buralarda tecrid mecrid yok ha. Değil ki al ile azim birbirine istigna ediyor. O ayrı, o ayrıdır. Ali yüksek, azim büyük. Bir şeyin yüksek ve büyük olabilir. Muhyil balir ramim. Muhyi ihya edendir. El balir ramim. El bali burada kalp demektir. El bali yani kalbi. El ramim yani ramim ne demektir? Çürümüş. Yani içinde küfür var, nifak var. Öyle kalbi ne yapıyor? İhya ediyor. Manevi bir şeydir bu. Onu ihya ediyor.
Böyle tecrit yapmayacağız değil mi sen?
He?
Tecrit yapmayacağız.
Hayır, burada tecrid yok. Ha bal eğer ki o kemik olursa muhil bali kemik olsaydı bal ki çürümüş kemik demektir.
Ramim de çürümüş kemik.
Er-ramim de çürümüş demektir. O zaman orada ramim yani sıfat-ı kaşife olur. Tecrid de değil artık. Tecrid yapmaya gerek yok. Sıfat-ı kaşifedir. Tamam. Zaten bal nedir? Zaten çürümüş kemiktir. O ramim de onu tekididir.
Evet.
Ramim de çürük kemik manasına geliyor.
Çürümüş kemik değil. Çürümüş sadece.
Sadece çürümüş.
Sıfat-ı kaşife olur. Ha sen tecrid de yaparsan ayrı manada. Yani o zaman yani tecrid yaparsan sıfat-ı kaşife yapmayacaksın. Çünkü sen o baliden artık neye attın? Çürümüşlüğü attın. Sadece kemik tuttun. O zaman ramim de o ne oldu? Ona da bir fayda kaldı. Yine artık tekit demeyeceksin eğer tecrid yaparsan. Er-ramim yani çürümüş kemik olur. El-baliden yani sen tecrid yaparsan o çürümüşlüğü atarsan sadece kemik tek tutarsan o ramim tamam. O zaman o da çürümüş demektir. Evet. Vessalatu ala rasuli. Tabi burada hani şimdi bunlar hepsi Allah'ın sıfatıdır. O Allah ki fatırdır. O Allah ki kadirdir. O Allah ki münşi'idir. O Allah ki muhyidir. Allah'ın hepsi nedir? Sıfatlarıdır. Bir şey niye sıfat? Bak dikkat et, sıfatı da müştak getirdi. El-Fatiri. Ondan sonra El-Kadiri. Münşi sıfat müştak getirdi. Bir kaide var. Ta'likul hükmü bil müştakki yuş'iru bi'illiyeti ma minhu'l iştikak. Sen bir hükmü müştakka bağlarsan illet anlaşılır.
Nasıl? Elhamdülillahi el fatiri. Niye Allah'a hamd ediyorsun? Çünkü Allah nedir?
Yoktan yarattığı için. Yoktan yarattı.
Yaratıcı olduğu için. Yani o el fatiri ona ne olmuş oluyor?
Sıfat.
İllet olmuş oluyor.
İllet olmuş.
Sıfatı müştak getirmekle ne olmuş oluyor?
İllet olmuş.
İllet oluyor.
İllet olur. Mesela sen desen ki, mesela ben sana dedim ekremtül alime. Ben alime ne yaptım?
Evet.
İkram etti.
Anladın mı? Ekremtül alime. İkram ettim alime. Niye ikram ettin alime?
Alim olduğu için.
Ha bak, illettir onun şekilde.
İllet.
Ekremtül alime ikram ettim. Niye?
Çünkü alim olduğu için.
Bak orada o illeti de var. Alim olduğu için ben ona ikram etmişim. Burada da ben Allah'a hamd ediyorum. Niye?
Yoktan yarattığı için.
Sanki böyle demiş. Elhamdülillahi. Ben Allah'a hamd ediyorum. Niye? Li fatiriyetihi. Yani halıkiyetten dolayı. Onu halık olduğundan dolayı. Tamam.
Evet.
Yoksa münşiyen li inşaihi. İnşa ettiği için ali azimi.
Kadir olduğu için, alim olduğu için değil mi sen?
Tamam. Li ihyaihi. Muhyiye ihya olur. Tamam. Bu bir. İkincisi ise dikkat edersen bunlar hepsi Allah'ın neydir? Sıfatıdır. Şimdi tamam Fatır, El-Kadir bunlar sıfattır. Allah mevsuf, El-Fatiri sıfattır. Tamam o da marife, o da marife. Kadir de marife. Şimdi Munşil Ali. Munşil Ali. Buradaki münşi'i sıfat değil midir?
Evet.
Sıfattır yani, vasıftır. El-Ali ye idafe edilmiş. Munşil Ali. Onu idafe lafzı neydi? İdafetü sıfat ile ma'muli.
Evet.
Sıfat yani müştak, ismi faal bunlardı.
Mamulüne idafe
Sıfat-ı müşebbe. Bunların ma'mulüne ne yapması? İdafe edilmesi ne oluyordu?
İdafe
Sıfat-ı idafe lafzı olurdu. Peki idafe lafziyenin faydası neydi? Sadece tahfiftir. Orada tarif tahsis var mıdır?
Yok.
Tarifi kazanmaz. Mudaf ile idafe edilse bile onda tarif olmaz. O zaman Allah mevsuftur. Bunlar da nedir? Sıfattır. O zaman sıfatı nekire oldu. Mevsufuna da ne oldu? Marife oldu. Muhyi, munşi'il ali ya da muhyil bali, bunlar her ikisi de müdafetil vasfı ile ma'mulidir.
Evet.
Mef'ullerine idafe edilmiş. Şimdi o zaman bu idafe lafziyedir. Allah da nedir? Marifedir.
Evet.
O zaman buna nasıl sıfat olur? Çünkü idafe lafziyede ne olmaz? İdafe lafziyede marifelik yok.
Marifet.
Ne diyeceksiniz?
Ben diyeceğim ki Seyda orada madi manası olmuş.
Hı hı. He? Madi manası var burada. İdafe lafziyede şimdi tamam ismi faal mef'ulüne idafe ediliyor. Sıfat-ı müşebbe idafe lafziye oluyor ama ne zaman? Hal ve istikbal manasında olursa.
Evet.
Şerminde de okuduk orada.
Daha geçen gün.
Hal ve müstakbel manasında olursa idafe lafziye olur ve amel eder.
Hikaye kimler olursa.
Yani raf ile nesb amelini yapar. Ama eğer ki madi manasında olursa, ismi faal madi manasında olursa o ne olmaz?
Hikaye.
Amel etmez. Raf nesb ameli yapmaz. Peki ne lazımdır? Belgeci bu diyordu değil mi? Vaciptir ki idafe edilsin.
Ya da amel etmez, vaciptir ki idafe edilsin. O zaman burada tabi o zaman idafe lafziye değil, idafe maneviyedir. Niye? Şart yerinde değil. İdafe lafziye olması için hal ve müstakbel manasında olması lazım.
Ya hal ya istikbal.
Evet.
Burada madilik de var. Ondan dolayı bu madilik işi bozdu. İdafe maneviye yaptı. İdafe maneviyede tarif tahsis var. O zaman Allah'a sıfat olması hiçbir sıkıntı yoktur.
Yok.
Devam ediyoruz. Vessalatu vesselamu. Bazıları diyor ki hani vessalatu tek söylemek nedir? Mekruhtur. Esas diyor ki mekruh değildir. O mekruh olan hangisidir biliyor musun? Telaffuzen söylemek diyor mekruhtur. Yani kitabeten sadece bir tanesini söylemede bir sıkıntı yok. Tamam. Vessalatu ala rasulihil kerimi. Vessalatu yani rahmet. Zaten size söyledim. Salat dedik manası el-atfu. Atıf demektir, meyil etmektir. Allah'a nispeten o meyil rahmete dönüşür. İnsanlara nispeten dua, meleklere nispeten istiğfar olur.
Burada dua senin.
Buradaki vessalatu yani rahmet çünkü Allah'a nispetendir. Ala rasulihi kendi Resulünün üzerine olsun. Vessalatu ala rasulihi kendi Resulünün üzerine olsun. O Resulü ki el kerimi. Nedir? Kerimdir. Yani çok cömerttir. Tamam. Şimdi ala rasulihiye idafe demiş. İdafe ne içindir?
Teşrif.
İdafe teşrif içindir. Ala Resulü de diyebilirdi ama Rasulihi idafe teşrif yani ona bir şeref şey yapıyor. Çünkü o Resul ne? Hiye nereye dönüyor? Allah'a dönüyor.
Allah'a.
Bak Allah'ın Resuludur.
Evet, teşrif.
Allah'ın Resuludur. Orada bir teşriflik var. O Resul ki el Kerimi, Kerimdir. Ondan sonra Er-Raufi, o Resul ki nedir?
Şefkatli.
Rauf'tur. Yani şiddetli şefkatlidir.
Mübalağa.
Rauf ne demek? Şiddetli şefkatlidir.
Şiddetli şefkat.
Er-Rahimi o da merhametlidir. Merhamet ediyor. Peki kimdir? Ondan bedel Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem el-müşerrefi.
Şeref.
O Muhammed aleyhisselam ki el-müşerrefi şereflenmiş. Tamam, el-müşerrefi şereflenmiş. Umumen, umumi olarak. O umumen mef'ulü mutlaktır müşerrefen. O zaman el-müşerrefi teşrifen umumiyen. Umumi olarak, genel olarak yani şereflenmiş.
Şeref.
Neyle şereflenmiş?
Bilmem.
Bi in'amihi, Allah'ın nimetleriyle.
Nimetleri.
Bi in'ami Allah'ın nimetleriyle. O Allah'ın nimetleri ki el-amim. Amimdir. Yani amim ne demek? Yani elleti teummu kulle, bütün insanları kapsayan. Amim yani bütün insanlara, herkese verilen nimetlerle Efendimiz nimetlemiş. Yani sana ne verilmişse, ne nimet verilmişse aynısı Efendimiz'e. Kulak, burun ne verilmişse hepsi aynı şeyde Peygamber Efendimiz'e vermiş. Demek Peygamber Selam iki şeyle müşerref olmuş. Yani müşerref umumi olarak ya da hususi olarak şimdi gelecek.
Ya Allah.
El müşerrefi umumen genel olarak Allah'ın nimetleriyle şereflenmiş ve hususen O da umumen üzerine atıftır.
Ona
Yani el müşerrefi teşrifen hususiyen. Hususi özel bir Efendimiz'e özel bir teşrif olmuş. Tamam. Ne tarafından? Binahvi kavli Teala ya da o nahi ya da misli manada bi misli kavli Teala. Tamam. Bi misli kavli Teala ve inneke le'ala hulukin azimin. Ve inneke muhakkak sen le'ala üzerinesin. Hulukin ahlak. Tamam. Halk olsa mahlukat olur. Huluk olursa Ahlak olur.
yaratılmış. Ahlak.
Huluk halk arasında farkı bilin. Ala hulukin le'ala hulukin ahlak üzerinesin. Azim çok büyük ahlak üzerine. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam diyor Allah Teala bizzat beni kendisi ne yaptı? Edeplendirdi. Yani bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah tarafından bizzat hususi bir ahlak Efendimiz. Ahlakı Kur'an'dı zaten. O ahlakını Allah Teala'nın ona verdiği hususi bir şeydir. Değil mi? Biz ahlakımızı anneden, babadan, bundan öğreniyoruz. Ama Efendimizin ahlakı hususi olarak Allah Teala ona vermiş. Şimdi bak dikkat edersen ve inneke le'ala hulukin azimin. Ve inneke le'ala. Şimdi ala neyi ifade eder? Bir şeyin temekkununu ifade eder. Mesela Muhammed alel feresi. Ne demek? Sen onun üzerine, yani sen onun üzerinesin. Onun üzerine demektir. Temekkün vardır. Burada da böyle bir şey var bak. Kur'an üzerine bak. Le'ala hulukin. Sanki Efendimiz ahlak üzerine böyle temekkün etmiş. Yani sanki onu temekkün etmiş onun üzerine. Çünkü ala neyi ifade eder?
Temekkün.
Temekkünü ifade eder.
Lam üzerine yazmışız şu mesela.
He?
Lam üzerine de eklemişiz onu tekit.
Tamam. Şimdi tekit var. İnne cümle ismiyede var, lamda var. O aladan ben diyorum. O ala onu ifade ediyor. O ala temekkünü ifade ediyor. Hemen hocam burada okuyayım. Nerede az önce burada gördüm?
Bunda var.
Ha, burada mıydı?
4 numarası.
Bakayım hele. Diyor el ityanu bi ala, alayla getirmesi el mufideti lil isti'la, ala ki isti'layı ifade ediyor. İşaretun ila temekkunihi. Efendimiz Aleyhisselam temekkün min zalikel vasıf, bu vasıfta kök salmış yani.
Yani ahlak.
Temekkuner rakibi minel merkub. Nasıl ki rakip merkub üzerinedir ya.
Nasıl yani sen
Yani onun nasıl ona yerleşmiş ya.
Binici.
Binicidir ya. Ala onu ifade ediyor ya. Burada efendim sanki o ahlak üzerinedir. Onun üzerine kök salmış yani. Onun üzerinedir yani. Yani onu böyle kuşatmış. Hani nasıl o rakip o merkub böyle kuşatıyor ya. Tabi bu da güzel bir hiçbir teşbih değil. O ne temekkün rakibi minel merkub. Molla Musa demiş bir de. Kuddise sırrı Aliye. Kendisi de Ağrılıdır. Büyük bir zattır. Şimdi var ridvanu ala alihi var ridvanu ve elif lam mudaf ileyden ivattir. Yani var ridvani ve ridvanuhu. Allah'ın rızası ala alihi ailesinin üzerine olsun. Ailihideki hi nereye dönüyor? Ali'deki hi nereye dönüyor?
He?
Efendimiz'e.
Evet, Efendimiz'e dönüyor da. Efendimiz'e dönüyor. Orada iki idafe yine ne içindir? Teşrif içindir. Ve ashabideki idafe ne içindir? Teşrif içindir. Ve ashabihi Efendimizin ailesi üzerine olsun. Ve ashabihi sahabelerin üzerine olsun. Ashab cem'u sahib. Sahibin cem'idir. Tabi sahibin cem'i diyenler var. Sahibin ismi cem'i diyenler var. Hulasa bir sürü şeyler var. Tamam. Bize ashab cem'u sahib ne gibi? Tahir, etar gibi. Ashab, sahib, tahir, etar gibi. Ve ashab cem'u sahib. Sahibin tarifi nedir? İbn Hacer Bacuri ile tarif ediyor. Men iştema bin nebiyyi içtima'an mutaarafen ve mate alel iman. Yani men iştema bin nebiyyi. Efendimizle toplanmış. Görmesi şart değil. Kör olabilir. Yan yana gelmesi yeterlidir. İçtima yapacak. Men iştema bin nebi Efendimizle toplanmış. Ama nasıl bir toplantı? İçtima'an mutaarafen. Mutaarafen demek yani bi en yekun ala veçhil ard. Yeryüzünde olması lazım.
Evet.
Rüya aleminde olsa olmaz. Miraç'ta olmaz. Orada olmaz. Tamam. Yeryüzünde olması lazım. Ondan sonra ve mate alel iman, iman üzerine de vefat edecek. Ondan sonra azvacihi bir de Efendimizin
eşleri.
Hanımların üzerine olsun. Ve ezvacu ümmehatum diyor değil mi? Annelerimizdir yani. Ve ahibbaihi ahibba cema habib. Habib bimana fail. Yani Efendimiz'i sevenlerin üzerine olsun. Ya da mana mef'ul o zaman Efendimizin sevdikleri kişilerin üzerine olsun. Her iki ahibbaihi de her iki mana da var. Şimdi o burada mı gördün?
Bunda yok senin.
He?
Bunda yok.
Bunda yok mudur? O zaman ben burada gördüm herhalde. Hemen okuyayım. Evet, ve ahibba cema habib bimana fail. Hani biliyor musun? Fail. Fail manasına geliyor. Mef'ul manasına da geliyor. Fe'alel evveli yekûnul ma'na. O zaman fail manasına olursa yekûnul ma'na mana böyle. Ve ridvanu ala men yuhibbun nebiyye. Yani peygamberi seven kişilerin üzerine salat selam olsun.
Evet.
Tamam. Ve ahibbahi eğer ki faal manasına olursa o zaman peygamberi sevenlerin üzerine. Ya da bir mana mef'ul olursa ve ridvanu ala men yuhibbuhun nebiyyü. Peygamberimizin sevdiği kişilerin üzerine olsun. Yuhibbuhun nebiyyü. Her iki mana da vardır. Ama birinci mana daha nedir?
Güzel.
Daha güzeldir. Efendimiz sever yani. Ama önemli olan Kim, o daha biraz şeydir.
onu sever.
Ha. Efendimiz'i sevenlerin üzerine olsun. Efendimiz'i sevenlerin üzerine olmasın. Tamam. Peki nereye kadar? İlâ yevme lâ yenfe'u malun ve lâ benu illa men etallâhe bi kalbin selimin.
Tamam. Evet. Bu iktibas etmiş. Ayetten iktibas yapmış. Bu ila numada ayetten değil. Ayet bu şekilde. Yevme la yenfe'u malun ve la ben ile devam ediyor. Bu ila da artık yani tedumiye müteallık yapacağız. Yani bu elhamdülillahi hamd Allah'adır. Nereye kadar? İlâ yevmi la yenfe'u. Ondan sonra ve salatu ala Resulü kerim nereye kadar? İlâ yevme. Yani kıyamete kadar. Tabi yevme la yenfe'u malun ne demek? Mal ve çocukların fayda vermediği gün ne demek? Kıyamet günü.
Evet.
Kıyamet gününden maksat nedir? Yani ebeden. Çünkü Araplar bir şeyi sonsuza, ebediye nispet ettiklerinde kıyamete nispet ederler.
Araplar kıyamete
Maksat ebedi yani. Tamam. Ondan sonra ve ala alihi ve ashabi ila yevmi la yenfe'u. Buraya kadar. Hepsi, bu hepsine de bağlıdır. Bu ila yevmin mütenaza'un fidir, hepsine bağlıdır. İla yevme öyle bir güne kadardır. La yenfe'u malun. Mal fayda vermiyor. Ve la benune çocuklar, evlatlar fayda vermiyor.
evlat
Ancak illa fayda verir. Men kim ki etallah Allah'a gelmiş bir kalbin selimin.
geldi.
Selim bir kalp ne demek? Yani şirk yok, nifak yok.
Şirkten ve nifaktan.
Ondan salim bir kalple gelmişse o zaman senin dünyada bıraktığın malın da çocukların da sana ne yapabilir?
Fayda
Fayda verir. Ama sen kalbi selim değil de başka bir kalple, küfür bir kalple kafir olarak ölmüşsen çocuğun her gün burada medresede ders verse de o sevabı ona gitmez. Sadaka-i cariye hiçbirisi ona gitmez. Çünkü Müslüman olarak gitmediği için. Kalbi selimle giderse fayda alır. Tamam. La yenfe'u malun ve la benune illa men. O meni bedel de yapabiliriz. O meni müstesna da yapabiliriz.
yapabiliriz.
Tamam. La mef'ul de yapabiliriz. La yenfe'u malun ve la benune meni o maldan beyan bedel yapalım. Biliyorsunuz dedi ya şeyden sonra, nefiden sonra geldiği zaman müstesna da olabilir. Müstesna da olabilir. Yerhamukumullah. Müstesna da olabilir, bedel de olabilir. Ama vel muhtaru el bedel. Bedel daha muhtardır. Daha tercih edilir. O zaman la yenfe'u malun ve la benune illa men. Tamam. Yani illa male men. Orada bir mudaf da mukadder yapıyoruz. İlla men yani illa male men. Yani mal fayda vermez. İlla male men. O kişinin malı fayda verir. Niye? Çünkü o kalbi selimle gitmiş. Bedel yapsak daha nedir? Daha güzel. Ya da mef'ul yaparsın. La istisna müferrak yaparsın. La yenfe'u malun ve la benun ahaden. La yenfe'u malun ve la benun ahaden illa men. Anladın mı? O men o ahadenden yine bedeldir de.
Müferrat daha güzel.
O ahaden hasfe gitmiş. Tamam, artık o men olarak ona mef'ul diyoruz. Tamam. <clears throat> Evet. Yeter değil mi bu kadar? Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.
Cezakumullah hayran.
İyyana ve iyyakum.